Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte döner, döner efsanesi oynuyoruz. Sizden önce ben oynamıştım. Video çekmeden önce biraz paramı biriktirdim. Bu ne ya?
Şokta ucuzluk bitmez. Undan patatese, şampuandan
Allah'ım. Git. Lan. Yine şarkı çalıyor Allah'ım ya. Döner döner o döner. Hemen giriş. Girişimi yapalım. Giriş yaptık. Güne başla. Şöyle dönerimizi doğruyoruz. Doğra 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 doğra.
Hemen geliyorum.
Şöyle. Ya durun. iki dakika bekleyin. iki dakika bekleyin. Patatesleri de doğrayayım. Bekleyin, geleceğim. Hepinize vereceğim ya. Şu patatesleri bir doğrayayım. Bekleyin hadi. Ya çok yavaş doğranıyor ya. Valla giderseniz ben bilmiyorum ya. Tamam. Hemen kaçıyorum. Hemen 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 hemen. Hadi patates sen de bit artık. Abi abi bitirene kadar. Abi sen git ya. Az para ver git sen. Dönerden doğruya. Abicim dur abicim. Ben sana iki dönerini vereceğim. Al abim. Ya abim ne yapıyorsun ya? Vereceğim arkadaşlar, tamam. Al abi, sinirlenme abi. Vereceğim. Paralar verin bana. Öyle. Al abi. İki döner mi istiyor şimdi sen? Öyle. Yapıyorum hemen.
Ha, zaten biraz da dinleneyim. Dinlenelim de şu paraları toplayak. Tamam. Evet, gün bitti. Gün bitti. yirmi yedi. Bu ne ya?
Allah Allah değil mi?
Şimdi bu ne ya? Ne diyorsun? Ne diyorsun sen? Şimdi arkadaşlar yeni günümüze başlayalım. Şöyle gidelim arkadaşlar. Arkadaşlar gidelim. Arkadaşlar gidelim. Ya ne oldu ya?
Harika anları
Ya ne oluyor ya? Hadi hadi önce patatesleri doğrayak da. Önce patatesler. Önce patatesler, önce patatesler, önce patatesler. <coughs> Önce patatesleri doğrayak. Ya hadi doğran ya. Bu doğranmıyor ya. Hadi hadi hadi. Mal. Niye doğranmıyor? Mal. Doğran hadi hadi ya. Heh. Arkadaşlar iki dakika. Tamam. Biraz bekleseniz olmaz mı? Durun. Durun.
Hemen geliyorum.
Geliyorum geliyorum. Durun. Tamam. Amen. Hemen şöyle veriyorum. Al abicim, sen üzülme abicim. Ablacım senin dönerine geliyor. Al bakalım ablacım. Hemen abi seninle iki dönerini yapıyorum. İki dakika bekle sen. Ha şimdi dönerini yapacağım abim. Al bakalım iki dönerini. Paralar toplayak. Ablam senin. Al bakayım. Durun abim durun. Ablam senin iki dönerini hemen yapayım. Yaptım ablam senin iki dönerini. Şöyle yapıyorum. Ablam biraz bekleteceğim de seni.
Ablam ver şu paraları ya. Al. Aynen anasını satayım ya. Biraz da dinlenek. Ne? Öyle. Öyle. Al vallahi patates yok. Al. Paramı ver git. Biraz da dinlenek ya. Oh. Kaç T L kazanmışız bugün? Bakayım elli üç T L iyidir. Üf, gidelim. Dükkana bakalım. Öf, bu ne ya? Hı. Hadi. Tamam, dükkana geldik arkadaşlar. yüz elli iki T L'm var. Hiçbir şey alamıyorum. Evet. Neyse hadi. Bir gün daha oynayalım. Bakın kaç dakika geçmiş. yedi dakika geçmiş. Bir gün daha hadi. Arkadaşlar şimdi. <coughs> Önce bir patatesleri doğrayalım. Ablam iki dakika bekle. Ablam iki dakika bekle ablam. Hemen geliyorum ablam, hemen. Hemen geleceğim. Sabredin siz de, sabredin. Ha benim işimde bu nasıl ya, nasıl edeyim? Her şeyle uğraşıyorum. Ee, şöyle. Şöyle. O Arap abi geldi. Arap abi geldi. Abi hemen getiriyorum abi. Abi hemen getiriyorum. Sana böyle en güzelinden. Bak hızlıca koydum. Al Arap abi. Çok para veriyorsun.
Sorun değil.
Şimdi ablacığım şöyle senin iki dönerini yapacağım da sen git. Git Allah Allah, ben de burada iş yapıyorum. Allah Allah. Döner yapmak kolay mı? Dur. Git. Hadi. Allah'ım ya. Bir de seninle mi uğraşayım? Hepinize uğraşıyorum. Hadi ablam sen de git, şöyle paralarını toplayalım. Sen de mi iki döner istiyorsun? İki döner yetmez. Biraz beklemen gerekiyor senin. Patatesleri doğruyorum bak. Allah Allah. Sen de mi iki döner istiyorsun dayı? Allah'ım ya. Hep iki döner istiyorlar ya.
Hadi hadi hadi. Dayı sen bekle dayı. Sen bekle dayı. Dur gel, getireceğim sen, ben sana dönerini getireceğim. Getireceğim ben sana dönerini. Dur sen iki dakika bekle. Bizim de işimiz zor. Al bana birinci dönerin. Al bana ikinci dönerin. Ee, süre bitti. Hadi. Gün bitti, hadi bakayım. yirmi sekiz T L kazanmışım, çok az. Evet. Ya hadi hadi. Reklamına şimdi başlayacağım. Hemen şöyle patatesleri hemen doğrayalım. Niye derseniz var ya, bu patatesler zor to ya doğranıyor. Zor doğranıyor bu patatesler, hadi. Kes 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 patatesleri keselim. Arkadaşlar yarın Beşiktaş videosu çekeceğim. İzlemeyi unutmayın. Ablam sen bir iki dakika bekle. Ben patatesleri doğruyorum. Ne yapayım? Ne işe var? on tane elim mi var benim? Allah'ım ya. Patatesler bir bitse.
Ne istersen.
Allah'ım sana. Allah'ım durun iki dakika durun siz. Siz iki dakika durun. Ben hemen yaptım, dur. Ben hemen şöyle dönerlerinizi vereyim. Size hemen dönerlerinizi vereceğim ablam. Abla bekliyor, biz hala boş işlerle uğraşıyor. Şöyle. Lan ne sinirleniyorsun Allah Allah. Biz de uğraşıyor burada. Ha, patates hemen bitiyor. Ne yapayım ben? Hanginizle uğraşayım? Sen git, sen Arap değilsin zaten. Araplar çok veriyor, enayidir. Abim tamam abim, sinirlenme. Seninkini de yapıyorum. Al bakalım. Ver paranı. Hangi birinizden uğraşayım ben ya? Bu ne? Durduk yere. Al. İki tane istiyor. Şimdi ben sana hemen iki tane yapayım abi. Allah kusura bakma. Bir tanesi. Al. Ver yüz T L'yi. Ondan sonra satayım. Aa bu biraz da dinlenek ya. Bu ne? Alın. Ah. Ver paranı.
Oh, dinlenek. Bana ne, isteyin. İsteyin. İsteyin, bana ne, vermiyorum. Benim de dinlenme hakkım var. Vermiyorum. Kardeşim. Ne diyorsunuz ya? Hadi bay bay. Bay bay. Evet, gün bitti arkadaşlar. elli üç T L çok kötü. Şöyle geçelim. Bir de başlayalım.
İntens bir konu var, bekliyorum.
Ya ne oluyor? Ne oluyor?
Yetmez. Güzel oldu. Bir tane yesem.
Ne oluyor ya? Hmm. Şimdi arkadaşlar devam ediyoruz. Böyle patatesleri hemen doğrayalım. Doğran patatesler. Patatesler doğran. Patatesler zor doğranıyor. Hadi hadi hadi. Hadi. Hadi oğlum. Hadi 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 hadi. Evet. Arkadaşlar hemen geliyorum. Benim on elim yok. On elim yok. Ya sen bir git. Tamam tamam ağlama ya. Allah Allah, on tane mi elim var? Gidin isterseniz, bana ne? Tamam çocuk, sen ağlama. Sen de bir tane istiyorsun. Ben seninkini hemen yapayım şöyle. Al. Bir de ne çok şey istiyorsun ya. Şöyle verelim. Öyle al bana. Öyle tamam tamam abi. Sinirleniyor ya bunlar. Al. Tezgahtaki paraları toplayak. Öyle. Al bana. Ver paramı. Öyle. Ha, patates az oldu. Ben bilmiyorum valla. Al. kırk sekiz saniye kaldı. Ne yapayım ben şimdi ya? Patatesler doğramalı. Neyse dinlenek. Vallahi alın. Bu da son işte. Al. Al elli beş T L bana ne? Al.
Al yani al. Öyle. Al. Al. Malzeme kalmadı. Ben nasıl döner yapayım ki? Al. Ver. Hadi. Bana da şöyle. Al. <laughs> Döner yapıyordum. Oyun bitti. Şimdi arkadaşlar başlayalım yeni günümüze. Şöyle. Başla güne diyelim. Şimdi arkadaşlar şöyle yeni güne başlayalım. Hı-hı. Önce patatesler. Önce patatesler. Doğra patatesleri, doğra patatesleri. Şimdi patatesleri doğrayalım. Patatesleri doğra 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 doğra. Derecim sen iki dakika bekle, ben patatesleri doğruyorum. Şimdi arkadaşlar patatesleri doğruyoruz da hadi ya. Hemen geliyorum hemen. Hemen şöyle. Hadi. Tamam. Hemen geliyorum hemen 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 hemen. Hemen geliyorum hemen hemen hemen. Dur sen iki tane istiyorum bak, sen iki ver hemen. Lan dedeye bak, sinirleniyor Allah'ım ya. Al. Git lan. Git para verme Allah Allah. Al sen de. Tamam lan geliyorum. Sinirleniyorlar boşuna. Ya. Al sen. Sen de git ya. Allah Allah. Tamam. Ya benim on tane mi elim var ya? Bir gidin ya. Öyle dönerleri doğruyorum, durun. Öyle. İki dakika bekleyin, iki dakika. Tamam. Geliyorum geliyorum geliyorum. Tamam. Geliyorum geliyorum geliyorum. Al bam. Bana niye düşük verdi? Az mı koydum seninkine?
Al bana. Ver paramı. Valla patates kaymadı, ben bilmiyorum. Al sümüklü çocuk. Ah, hadi dinlenek bam. Bugün de iyi para aldık ha. Yedinci günü de atlattık. Hadi bakayım. Gün bitti. Allah ne oluyor? otuz üç T L mi? Şimdi şuradan gidelim. Dükkana gidelim, dükkana. Ya bu ne, yeter ya.
Güzel oldu. Bir tane yesem.
Tamam, kapatalım. Şimdi bu ne?
Hayalim, oyunun büyük bir başarıya ulaşması. En sevdiğin YouTuber'dan döner efsanesini denemesini iste. Senin desteğinle bu hayali birlikte.
Ya ne oluyor ya? Dükkana gidelim, bir şey alacağım. Şimdi bakalım. Şu mu?
Patates kızartma makineniz yavaş mı? Pata patates kız patates kızartma makineniz yavaş mı?
Şu değil, bu.
Gelişmeniz gerekiyor. Patates kızartma makineniz yavaş mı? Gelişmeniz gerekiyor. Patatesleri daha hızlı nasıl kesebilirim?
Evet. Bunu aldım. Çok kötü çünkü. Tam yenilendi o artık. Daha hızlı kesebiliriz patatesleri. Şimdi bakacağım. Patatesleri daha hızlı kesebiliyoruz mu? Evet, kesebiliyoruz. Çok iyi. Bekleyin, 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 bekleyin. Hemen geliyorum, hemen. Hemen, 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 hemen. Dönerleri doğrayayım. Bu da son günüm artık, bir kere daha oynayalım.
Zevkle.
Öyle bekle, bekleyin. Bekleyin, bekleyin, bekleyin. Hemen geldim, hemen, hemen, hemen. Geldim, al. Sen de al ablam. Öyle. Hamile gidip Allah'ım ya. Tövbe, tövbe estağfurullah. Erkek hamilesi. Atlet de geliyor. Al. Şöyle hadi hadi, on elim yok benim, hadi. Al bana, ver paramı. Şöyle toplayak paraları. İki dakika bekle. Patatesleri doğrayacağım. Şöyle patatesler doğransın. Doğran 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 doğran. Tamam. Geliyorum abim.
Al bakayım. Patatesler kızarıyor. Böyle dönerden. Biraz gel buraya. Abi sen fazla para verin. Ben hemen seninkini, seninki yeri yapıyorum.
Hemen geliyorum.
Böyle turşular kat. Hı. Şunları alak da unutmuyor. Ya hadi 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 abi bekliyor hadi ya. Tamam sen bekle ya. Tamam. Sen. Tamam lan kızma, Allah Allah. on tane elimiz mi var? Allah'ım seninki de geliyor, dur ya. on tane elim yok benim. Lan yeter. Aha Arap geldi. Dur. Hayır. Araba vermem gerekiyor. Ya araba veremedim bak ya. Şu paraları da alamadım ya. Oo, bugün yetmiş T L birikmiş. Evet, şimdi yirmi üç dakika geçmiş. Dükkana girelim. Son vereceğim artık.
Yetmez. Güzel oldu. Bir tane yesem.
Şimdi bakalım. Bakalım dükkana. yüz doksan dört T L'miz var. Bir şey alamıyoruz. Bir şey alamıyoruz. Hiçbir şey alamıyoruz. Evet. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Hadi bakayım, kapatıyorum videoyu. Bay bay. Abone olun. Abone olun.